Merhabalar, bugün sizlerle beraber oyuncağımızı açacağız. Arkadaşlar, oyuncağımız 6 yaş ve üzeridir. Buna lütfen dikkat edelim. 6 yaş ve altından küçük çocuklar lütfen oyuncağımızı kullanmasınlar. Tehlikeli olabilirler. 45'ten fazla ses efekti içeriyor oyuncağımız. Arkasını çevirelim. Böyle şeyler var. Oyuncağımız bu. Ve bu çıkacak. Anahtarlığımız. Açalım. Ve anahtarlığımız çıktı. Ve oyuncağımız. Şöyle saçı da şöyle. Burada arkadaşlar şurada bakın, hafiften dikkat ederseniz bir pembe bir tuş var. Buna basmayacağız. Böyle basacağız. Bu arada aynı zamanda altında kendi pilleri var. Saat pili takılıyor. Şurası ses mod. Burası müzik modu. Ama ara sıra böyle şeyde karışabilir. Bakın. Böyle bir sürü müzik falan var. Bak böyle müzik çıkarıyor. Bu ikisini birbirinden basarak deneme modundan çıkarabilirsiniz. Oyuncağımızın arkası burası. Uzun bir sürelik basarak uyku modunu alıyoruz. Sonra oyuncağımızı bir tık kanatlarına bastırarak kapatabiliriz. Anahtarlığımızı şuradaki yere takıyoruz. Pardon. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar bence oyuncağımız çok güzel ve kaliteli bir oyuncak. Bunu böyle şekilde çantalarınıza bir yere takabilirsiniz. Kutusu da böyle. Arkası da böyle. İçinde başka ne var? Kılavuz. Böyle nasıl kullanma kılavuzu var. Burada bir sürü dil içeriyor bu arada. Türkçe de dahilinde. Böyle bir şeyimiz var.
Bu şimdi uyku modunda mı?
Evet, uyuyor yani. Şöyle minik bir belge var. Arkadaşlar oyuncağımız böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aç bakalım şimdi.
Boyutunu da göster. Bir elinin boyutunu.
Boyutu şu kadar. Yani yaklaşık elim kadar. Avucum içine sığıyor.
Çok cici.
Evet.
Minyatürden daha büyük. Orta boy.
Hı. Yani burada da bir tane oyuncağımız var. Ben bunu internetten almıştık ama bozuk çıkmıştı. Yani internetten almanızı pek önermem. Örneğin bunu oyuncakçıdan aldık ve daha yani görüp aldığınız için daha iyi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.